Arkadaşlar merhaba. 17 Temmuz 2022 Pazar günü gündüz programında tekrar İrlanda'da Curragh'tayız. Evet, normalde 8 koşu ama 7 koşu almışlar. Arkadaşlar, evet, Curragh'la ilgili görüşlerimize başlayalım 15.40'ta. Oradaki birinci koşuyla beraber burada da bizim de birinci koşumuz başlıyor. Zor bir yedili plase var. Yedili plase için dileyenler tabii ki biraz fazla at yazabilirler buraya ama öncelikle hemen başlayalım. 12 numaralı Unless, bu American Origin Ryan Moore'la ilk atımız. Bunun arkasından yani muhtemelen girer ama arkadaşlar bazen giremiyorlar. Muhtemelen 2 numaralı Anomanna KJ Manning, 10 numaralı Shelton ve Lee, 6 numaralı Eternal Silence Shane Foley ve 3 numaralı Calling All Angels GM Ryan. Yani burası 12 ön planda. Dileyenler tabii mesela az oynayıp hani ben sadece oynamak istiyorum öyle 3 lira 5 lira işte neyse deyip ya da 1 lira 2 lira ne bileyim arkadaşlar. Yani 12 tek atabilirler. 2, 10, 6 ve 3 diyoruz ama bunların dışında bir iki tane at gelirse de şaşırmamak lazım burası. Enteresan, bu İngiltere'de, İrlanda'da enteresan sonuçlar görebiliyoruz bazen. Evet, şimdi ikinci koşu Minstrel Stakes'te geçiyor. Burada altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı bir Stakes'le başlıyor. 72 bin euroluk bir koşu. Grup 2 koşusu 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada çok net bir banko var. O da 1 numaralı Order of Australia Ryan Moore'la. Bırakacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Böyle bir güzel ikramiye bulmuş Ryan Moore gelmiş buraya, İrlanda'ya. Zaten kendisi de İrlandalı. Gary Moore var bir tane, bilir misiniz bilmiyorum ama Moore soyadları zaten İrlanda kökenli oluyor. Bu Gary Moore, ben de İngiltere'deyken tanışmıştım bir kere eskiden. İrlandalı gruptu onlar da. Neyse uzatmayalım. İrlanda yani memleketinde bu adam. Öyle yabancı bir yerde değil Ryan Moore. Ve burada bir numara bizim bugünkü yaslanacak güvenli dağlarımız. 6 numaralı Doktor Zen burada rakibi. Yani ikili falan oynanacaksa eğer 6'yı da dikkat edilmesi lazım. 1 numara burada bankomuz arkadaşlar. Başka da bankomuz yok. 2 tane alternatif bankomuz var. Hatta bir tane alternatif bankomuz var. Çünkü bir ayakta 2 tane atın değeri eşdeğer. Ama onu siz belki de belirteceğiz.
Tek haline getirebilirsiniz. İlerleyen ayaklarda, ilerleyen koşularda söyleyeceğim. Şimdi 3. koşudayız. 16.45'te handikap 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Böyle uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. 8 numaralı Gilada Hayes'le, 4 numaralı Nectarine KJ Manning, 2 numaralı Supergirl Kid'le, 1 numaralı Amortentia HJ O'Horgan ve 5 numaralı Bring Back Memories. Evet, Bring Back Memories. Colin Kane. 8, 4, 2, 1, 5. Burası 5 at. 8, 4, 2, 1, 5. Üçüncü ayaktayız. Dördüncü koşu. Altının üçüncü ayağı 17.20'de handikap dişiler 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 8 tane at var. Burada da 5 atımız var. 6 numaralı HHH Shane Foley. 1 numaralı West Coast Ryan Moore. 2 numaralı Aurora Princess McLove. 4 numaralı Coilna Sioniane VG Lee. Coilna Sionaine. Artık nasıl okunacaksa. Ve 3 numaralı Miss Mirabel Ben Cohen. Evet. Bu Miss Mirabel 3 koşuda 94 handikap puanına ulaşmış bir safkan. Yani bana göre yarışın en bir de Ben Cohen kazanıyor ara ara arkadaşlar. Bu İrlanda'da Ben Cohen iyi bir jokey. 63 kilo da olsa orta mesafe kaldırır herhalde at kaliteli ise. Dikkat diyorum ben bu 3 numaraya. Evet, burası 4. koşu. 6, 1, 2, 4, 3. 5. koşudayız şimdi. Kilboy Estate Stakes diye geçiyor. Bu da bir grup 2 koşusu dişilere ait. 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Şimdi burada arkadaşlar bahsettiğim iki tane at var. Bunlardan 5 numaralı Lily Pound Ryan Moore'la ve 3 numaralı Purple Pay Tom Marquand'la, ki Tom Marquand bu at için geldi. Yani burada dileyenler Tom Marquand'ı, dileyenler de Ryan Moore'un bindiği safkanı 5'i ya da 3'ü tek atabilirler. Yani bu Galileo yavrusunu ben biraz da bir tık daha güveniyorum ama bu adam da buraya boşuna mı gelmiş buradan? Fransa, İrlanda karışım bir safkan bu Purple Play. Evet, bu iki atı biz terazinin kefelerine koyduğumuz zaman, baktığımız zaman biz eşit gördük yani. Onu bilemiyorum. Sizler nasıl burada bir karar alırsınız? Çünkü İki tane daha rakipleri var bunların. Şimdi bu ikisinin arkasından da 1 numaralı Potapova, Colin Kane ve 7 numaralı Seisa Krause ile sürpriz yapma ihtimalleri var. Onu da söyleyeyim. Ama burada 5 ve 3 ön planda. 5 ve 3 ikisi de alternatif banko olamaz yani sonuçta. Ama biz böyle sanki 5'i bir tık daha ön planda görüyoruz. Ryan Moore'la bu Galileo yavrusunu. 3 rakibi diyelim hadi. Yakın rakibi 1 ve 7 de sürprizli düşünenler için. 6. koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Evet, bir anda 7800 euro indi ikramiye. Maiden bir koşu, 3 yukarı İngilizler 2400 uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Burada 10 numaralı Over the Rainbow Ryan Moore'la Alternatif Banko. Tabii hepsini Ryan Moore'a yüklüyoruz şimdi. Yani hepsini kazanacak mı? Biraz zor. O Ryan Moore'un böyle arka arka kazanma özelliği yok yani, onu da söyleyeyim. Ben pek görmedim şu ana kadar. Hani o olsa olsa iki tane, hani iki koşu kazansın arka arka. Ya burada baktığımız zaman ilk ayaktan itibaren hep Ryan Moore diyoruz. İnşallah utandırmasın bir de bizi. 10 numara burada Over the Rainbow Ryan Moore'la alternatif bankomuz. 5 numaralı Nusret Sheile, 2 numaralı Mighty Mo Missouri Shane Foley, 7 numaralı Actually Joyce ve 4 numaralı Nimian Ben Cohen'le. Evet. Şimdi burada Nusret'in durumu var. Bu Nusret baktığınız zaman gözümüzde ilk çarpan safkan. Burada Simon Munir, Isaac, G.P. O'Brien antrenör ediyor bunları. Yani Nusret Türk ismi biliyorsunuz ama bizim bu şeyden aldılar onu. Var ya bir aşçımız bizim. Onu ondan esinlenerek koyulmuş bu atı. Onu da söyleyeyim. O yüzden bu Nusret'in AGF oranını takip edelim mi? Ama dediğim gibi burada 6. koşuda biz 10 numaralı Over the Rainbow bir tık önde görüyoruz. 5, 2, 7, 4 diyoruz. Eğer küçük kuponlarda da gerekirse baktınız 5 ve 10'u çizik atar geçersiniz yani küçük kuponlar için arkadaşlar. 7. koşu 19'da artık akşam koşularına geçeceğiz yavaş yavaş. Burada handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan var. Burası arkadaşlar 6 atla geçeceğiz. 1 numaralı Only Spoofing Sheridan'la 7 numaralı Dine Tree Jamie Powell. Bu Jamie Powell kazandı geçen gün. 5 numaralı Dragon Call KJ Manning. 9 numaralı Realton Fantasy Pers. Evet, 6 numaralı Mass Gathering Joyce ve 11 numaralı Maggie Thunder CDHS. 1, 7, 5, 9, 6, 11 diyoruz buraya da. Evet, şimdi burada bu 6 atın dışında varsa tabii sizler de ilave yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada 4 numara yazmadık. Are We Dreaming VGL ile son koşusunu kazandı ama 4 koşuda 74 handikap puanı var. Bir ona bakarız. Bir de şurada arkadaşlar 8 numaralı Tiny Beat var. McDonald'la. Ona da bakalım bir. Daha sonra burada bir birincilik sıkıştırmış araya böyle. Çok tehlikeli bakın. 0-0-1 9-5 sonra. Enteresan. Evet, 2 numaraya One Sweet Day Lord'unla o da olabilir. Bakmak lazım. 105 günlük arası var. Evet arkadaşlar, böylece Curragh'la ilgili görüşlerimizin sonuna da gelmiş oluyoruz. Eğer bir koşu daha olsaydı, 8. koşu yani var. Orada da 2 numara tekti. Ama yok yani. 7. koşuda bırakmışlar. Tabii 7'li plaseyi böyle enteresan hale getirmişler. 7'li plase ayağı güzeldi. Aksi takdirde tek verdiğimiz ayak 7'li plase olacaktı. Aslında öyle yapsalardı son koşuda 2 numara tek olmuş olacaktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki yarış gününde tekrar görüşelim. Bu arada Saratoga için premium üyelik gerekiyor, hatırlıyorsunuz ve Crunch şu anda yayında. Herkese bol şans, hoşça kalın.